İlk Cinayet. Yazan Ömer Seyfettin. Seslendiren Barış Okkay. Ben daima acı içinde yaşayan bir adamım. Bu azap adeta kendimi bildiğim anda başladı. Belki daha dört yaşında yoktum. Ondan sonra yaptığım değil, hatta düşündüğüm fenalıkların bile vicdanımda tutuşturduğu sayısız cehennem azapları içinde hala kıvranıyorum. Beni üzen şeylerin hiçbirini unutmadım. Hatıralarım sanki yalnız hüzün için yapılmış. Evet, acaba dört yaşında var mıydım? Ondan evvel hiçbir şey bilmiyorum. Bilinç başımıza nasıl yakmayan bir yıldırım gibi düşer. Tolstoy daha dokuz aylık bir çocukken kendisinin banyoya sokulduğunu hatırlıyor. İlk duygusu bir hoşlanma. Benimki müthiş bir sıkıntıyla başladı. Ben kendimi ilk kez şirket vapurunda hatırlıyorum. Hala gözümün önünde. Sanki dünyaya o anda doğmuşum. Annemin kucağındayım. Gürültülü bir kadın kalabalığı. Annem yanındaki saçları son derece sarı, genç bir hanımla gülüşerek konuşuyorlar, cigara içiyorlar. Annem cigarasını ince gümüş bir maşaya takmış, ben bunu istiyorum. Al ama ağzına sürme diyor. Bana bu ince maşayı veriyor, cigarasını denize atıyor. Galiba yaz. Çok aydınlık, çok güneşli bir hava. Annem konuşurken mavi tüylü bir yelpazeyi yavaş yavaş sallıyor. Ben kucağından kayıyorum, beni kollarımdan tutarak yanına oturtuyor. Gümüş maşacığın halkasına parmağımı takıyor, annem görmeden ucunu ağzıma sokuyor, dişlerimle ısırıyorum. Konuştuğu sarı saçlı hanımın çarşafı mavi. Ben beyazlar giymişim. Başım açık, saçlarım çok. Hem galiba dağılmış. Annem bunları düzeltirken başımı yukarı kaldırıyorum. Güneşten kum kum parlayan tentenin kenarında el kadar bir gölge kımıldıyor. Bak, bak diyorum. Annem de başını kaldırıyor. Kuş konmuş diyor. Bu kuşu isteyince tutulmaz diyor. Ben ısrarla istiyorum. Annem şemsiyesiyle bu gölgenin altına vuruyor ama gölgede hareket yok. Yine yanındaki hanıma dönüyor. Aa, kaçmadı. Niye acaba? Yavru olacak mutlaka.
Anne, ben kuşu isterim diye tutturuyorum. O vakit annem yelpazesini bırakıp ayağa kalkıyor, beni koltuklarımın altından tutuyor ve küçük bir top gibi dışarıya kaldırırken diyor ki, birdenbire tut ha. Başım keten tentenin hizasını aşınca gözlerim kamaşıyor. Ellerimi uzatıyorum, tutuveriyorum. Bu beyaz bir kuş. Annem alıyor elimden, öpüyor, sarı saçlı hanım da öpüyor, ben de öpüyorum. Ah zavallı, daha yavru, martı yavrusu. Uçamıyor olmalı. Denize düşerse boğulur. Öteki kadınlar da lafa karışıyor, yaşamaz diyorlar. Annem beyaz kuşu azavallı, azavallı diye uzun uzadıya okşadıktan sonra benim kucağıma veriyor. Eve götürelim, belki yaşar diyor. Ama sakın sıkma yavrum. Sıkmam. Böyle tut işte. Gümüş maşacığına bir ince cigara takıyor, yanındaki hanımla yine dalıyor lafa. Kuşcağızın tüyleri o kadar beyaz ki, dokunuyorum, kanatlarının kemikleri belli oluyor. Ayakları kırmızı. Kaçmak için hiç çırpınmıyor, şaşırmış. Gözleri yus yuvarlak. Kırmızı gagasının kenarında sanki sarı bir şey yemiş de bulaşığı kalmış gibi sarı bir iz var. Boynunu uzatarak etrafa bakmaya çalışıyor. Ben o vakit gözlerimi anneme kaldırıyorum. Yanındaki hanımla gülüşerek konuşuyorlar. Benimle meşgul değil. Sonra beyaz kuşun uzanan ince boynunu yavaşça elimle tutuyorum, bütün gücümle sıkmaya başlıyorum. Kanatlarını açmak istiyor, öteki elimle onları da tutuyorum. Mercan ayakları dizlerime batıyor. Sıkıyorum, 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 dişlerimi kırılacak gibi sıkıyorum, gık diyemiyor. Sarı kenarlı gagacığı titreyerek açılıp kapanıyor. Pembe sivri dili dışarı çıkıyor. Yuvarlak gözleri evvela büyüyor, sonra küçülüyor, sonra sönüyor. Birdenbire yumuk ellerimi açıyorum, beyaz kuşcağızın ölüsü pat diye düşüyor yere. Annem dönüyor, eğiliyor, yerden bu henüz sıcak masum cesedi alıyor. "Aa, ölmüş" dedikten sonra bana dik dik bakıyor. "Ne yaptın? Sıktın mı? Söyle bakayım." Cevap veremiyor, avazım çıktığı kadar ağlamaya başlıyorum. Annemin elinden beyaz kuşun ölüsünü sarı saçlı hanım alıyor. "Ah, ne günah, zavallıcık.
Başka kadınlar da lafa karışıyor. Karşımızda oturan şişman, ihtiyar bir kadın cinayetimi haber veriyor. Boğdu. Gördüm vallahi. Ne hain çocuk. Annem sapsarı kesilmiş, sesi titriyor. Ah insafsız diye bana tekrar acı acı bakıyor. Daha beter ağlıyorum. O kadar ağlıyorum ki beni artık susturamıyorlar. Ne vakit, nerede, nasıl sustuğumu bugün hatırlayamıyorum. Sanki sonsuza kadar ağlıyorum. Kendimi bilir bilmez işlediğim bu cinayetin üzerinden işte otuz yıldan fazla bir zaman geçti. Şimdi şirket vapurlarının güvertelerinde otururken ne vakit bir martı görsem birdenbire neşemi kaybederim. Bir çocuk feryadıyla ağlamak isterim. Kalbimin içinde derin bir sızı büyür, göğsümü acıtır. Ah insafsız diye beni azarlayan anneciğimin hiç bitmeyen azarını duyar gibi olurum.